Diş Hekiminiz Diyor Ki kanalının değerli izleyicileri, hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pratik bir bilgi vermeye çalışacağım. Dişlerinizi fırçalayamadığınız zamanlarda ne yapabilirsiniz? Şimdi öncelikle şundan bahsedelim. Ee, insanız, her gün besleniyoruz. Ee, çoğumuzun üç tane ana öğünü var. Kahvaltı, öğle yemeği ve akşam yemeği. Bazı insanlar iki öğün besleniyorlar, bazıları üç öğün besleniyorlar. Tabii bir de e, öğünler arasında sürekli atıştıran insanlar var. Ee, insanız, beslenmek zorundayız. Beslenme sonrasında dişlerimiz üzerinde yiyecek artıkları birikiyor ve bunları temizlemezsek diş çürükleri oluşuyor. Bunlarla ilgili daha detaylı videolar zaten çektim. Ee, izlememiş olanlar onları izleyebilirler. Ee, önerimiz diş hekimleri olarak, uzman diş hekimleri olarak normal şartlar altında ana öğünlerden sonra dişlerimizi mutlaka ve mutlaka fırçalamamız gerektiği. Ancak günümüzün modern koşullarında bu şu demek, hani sabah kalkıyoruz, okula yetişmek zorundayız, işe yetişmek zorundayız. Öğlen okulda olan öğrenciler için hijyenle ilgili problemler oluşabiliyor. Yani okullarda lavaboların, tuvaletlerin hijyen durumu çok iyi olmayabilir diş fırçalamak için. Ya da çalıştığımız yerlerde diş fırçalamak için uygun alanlar olmayabilir. Ya da seyahat halindeyizdir, diş fırçalayamayız. Ya da bir seminere, kongreye gitmişizdir, konsere gitmişizdir, tiyatroya gitmişizdir. Böyle zamanlarda diş fırçalayamayız. İşte her ne kadar ana öğünlerden sonra dişlerimizi fırçalamamız gerektiğini söylesek de diş hekimleri olarak günlük hayatta, modern hayatta bu çoğu zaman gerçekçi olmuyor, pratik olmuyor pek çok insan için. Böyle durumlarda işte bazı pratik, bazı faydalı taktiklere, yöntemlere de, de ihtiyaç var. Bunları da bilmeye ihtiyaç var hiç değilse. Tabii bu, bu şu anlamada gelmesin. E, suistimal edilmemesi lazım bu pratik bilgilerin ya da kötüye kullanılmaması lazım. E, bu ne demektir? Yani ya nasıl olsa bunu yaparsam e, diş fırçalamasam da oluyormuş e, deyip böyle e, diş fırçalamaktan eğer kaçınmak için, diş fırçalamaktan kaçmak için bu pratik teknikleri kullanacaksanız e, bu kesinlikle doğru bir e, davranış olmaz. Bu e, işte e, suistimal etmek olur e, bana göre. O yüzden e, tabii ki dişlerimizi fırçalayacağız. Ana öğünlerden sonra elimizden geldiğince fırsatını bulup e, fırçalamaya çalışacağız. Ama e, Ola ki bir şey oldu, az önce söylediğim durumlar oluştu, dişlerimizi fırçalayamadık. E böyle, böyle durumlarda hiç değilse şunları yapmak lazım. Birincisi, e, yemeğimizi yedikten sonra mutlaka ağzımızı suyla güzelce çalkalayacağız, tüküreceğiz. Belki iki üç kez e, bunu yapacağız ve en azından kaba artıkların, büyük artıkların dişlerimizin üzerinden uzaklaşmasını sağlamaya çalışacağız. Suyla yapabiliriz. Ya da yanımızda gargara taşıyabiliriz. Küçük gargara, ağız gargarası, çalkalama suyu şişeleri var. Bunların küçük olanlarından alıp yanımızda bir gargara taşıyabiliriz böyle zamanlarda ve yemek yedikten sonra ağzımızı gargarayla, ağız çalkalama suyuyla gargara yapıp tükürebiliriz. Üçüncüsü, birincisi su dedik, ikincisi e, ağız çalkalama suları dedik. Üçüncüsü e, yemeklerimizi e, süt ve süt ürünleriyle sonlandırabiliriz. Yani yemeğimizi yedik, ardından e, süt gibi, yoğurt gibi, e, sert peynirler gibi e, besinlerle eğer yemeğimizi sonlandırırsak e, bu da yine dişlerimiz için faydalı olacaktır. E, çünkü bu gıdaların içindeki kalsiyum e, sanki elinize krem sürer gibi, yüzünüze krem sürer gibi e, bu besinlerin içerisindeki kalsiyum diş minelerinizin üzerine temas edecek ve çürük oluşma riskini, e, ağızdaki o asidik ortamı, yemek yedikten sonra oluşan asidik ortamı e, biraz nötrleyecektir ve e, çürük riskini e, azaltacaktır. Evet, e, pratik önerilerimiz e, bunlar, önerilerim bunlar. E, mut, aklınızda kalmasını e, isterim. Bunları öğrenmeye çalışmanızı, hafızanızda tutmanızı isterim. E, eminim faydalı olacaktır sizler için de. E, eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi e, ve eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız etrafınızdaki sevdiğiniz insanlarla, arkadaşlarınızla bu bilgileri paylaşmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve dişlerinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.